Ya kızım sen niye dönen tekere çomak sokuyorsun ya? Gülsoyların oğluyla evlisin işte. Daha ne istiyorsun? İftiralar, yalanlar, rezil ediyorsun kendini.
Bak ben yalan falan söylemedim, pataklarım seni ha. Yapmadım ben bak.
Ne yapıyorsun kız deli?
Deliyim evet.
Yeter! Herkes sesini kesecek.
Yavaş, babam uyanacak şimdi.
Oldu bitti, tamam. Tamam. Odaya geç.
Kız dur.
Sen bana tokat attın.
Odaya geç dedim sana. Geç.
Kafayı yemiş iyice ha.
Hepsi hepsi delirmiş anam. Kafam şişti ya gece gece.
Allah.
Üf.
Ya anne bir dur.
Geçer misin içeri?
Of!
Geç. Annem, annem. Bak sen benim kıymetlimsin. Ben seni korumak için her şeyi yaparım.
Neyden koruyorsun anne ya sen beni? Neyden koruyorsun?
Kendinden kızım. Kendinden.
Anne, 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 anne.
Hiçbiriniz bir daha bu geceyle ilgili ağzını açmayacak, tamam mı? Hepinizin eceli olurum. Sen de dahil Şerfe.
Hava almak istedim de biraz.
Üşüyor musun?
Yo, iyiyim.
Seni var ya seni.
Sana evlenme teklif ettiğim günü hatırlıyor musun Feraye? Hani bu formaliteden bir evlilik olacaktı ve ben geçmiş hakkında asla soru sormayacaktım. Telefonuna bak istersen.
Seni mahvederim Feraye. Yaman'dan uzak dur. İkinizi de mahvederim.
Kimmiş? Seni onca dertten defalarca kurtaran, tek derdi bebeğinin sorumluluğunu almak olan adama cevap vermediğine göre önemli bir mesaj.
Ateş, ne istiyorsun benden?
Bebeğin babası kim? En azından bunu bilmeye hakkım var.
Söz vermiştin bana bunu asla sormayacağına.
O söz veren Ateş artık yok.
Teklifini kabul eden Feraye de yok artık o zaman. Boşanalım Ateş. Daha fazla sana haksızlık edemem. Seni üzmek istemiyorum. O yüzden lütfen bırak beni gideyim.
Kime gideceğini söylemeyi unuttum Feraye. Hala mı ya? Hala mı?